Herkese selamlar. Dün piyasalar açısından oldukça yorucu bir gündü Türkiye'de bireysel yatırımcılar için. Borsada e, özellikle hisse bazlı önemli düşüşler vardı ve birçok yatırımcının morali bozulmuştu. Dün sizlerle iki tane yayın paylaştım. Bir e, sabah saatlerinde, bir de akşam canlı yayın yaptık. Durumun psikolojik taraflarını, piyasa gerçeklerini ifade etmeye çalıştım. Bu tarz durumlarda neler yapılması gerektiğiyle alakalı görüşlerimi söyledim. Bugün gördüğümüz kadarıyla ufak bir toparlanma var. yüzde birin üzerinde BIST yüz, özellikle yedi bin altı yüz üzerinde tutunmaya çalışıyor. Burada e, ilk etapta hep konuşuyoruz ya, daha önceki yayınlarımızda destek olarak e, çalışmasını öngördüğümüz yedi bin altı yüz kırk, sonra yedi bin altı yüz altmış yetmiş beş bandı. Sonra da yedi bin yedi yüzlü seviyelerin kabaca üzerine çıkıp kalıp kalmayacağına bakacağız. Ama netice itibariyle teknik seviyeler e, konuşuyoruz fakat e, burada yüzde ikilik, üçlük, beşlik düşüşler e, çok e, aslına bakarsanız hisse bazlı e, detaylı bir analiz yaptığımızda çok da önemli değil. Neden? Bir süredir söylüyorum sizlere. E, işin bezdirme tarafına geçildi ve bunu kullanıyorlar bireysel yatırımcı üzerinde. Birçok hisse senedinin teknik olarak da e, finansallarına ve rasyolarına da baktığımızda alım seviyelerinde olduğunu görüyoruz. Dün de yayında ifade ettim. E, iyi güçlü hisselere geçiş yapılabilecek e, fırsatlar var. Elindeki hisseler çok e, pozitif veya rasyolar açısından uygun olmayan hisselerse kişilerin buralarda en azından riski dağıtıp, riski bölüp önüne daha güvenle bakabileceği bir süreç olduğunu düşünüyorum. Bu üç aydır, üç buçuk aydır devam eden, özellikle yedi bin dört yüz ile kabaca sekiz bin yüz arasında gidip gelen bir bant hareketi. Daha önce de konuştuk. Sabır kısmı hep konuşuluyor ya, borsa sabır işidir. İşte buyurunuz. Sabrın e, ön plana çıktığı, sinirlerine hakim olup bunu yönetebilen insanların e, kazanacağı, e, sabırsız davranıp günlük bakış açısıyla hareket edenlerin sistemin dışına çıkacağı bir e, yapı var ortada. E, işin aslına bakarsanız laboratuvar ve eğitim kısmı bu. Buradan e, büyük dersler çıkarabilir aslına bakarsanız küçük yatırımcı ve e, borsada e, sadece temellerle ya da teknikle işlerin yürümediğini, psikolojik faktörlerin ön planda olduğunu, bir haber akışıyla her şeyin değişebileceğini çok net gözlemliyorsunuz. Yani dört yıllık fakülteye gittiğinizde <laughs> öğreneceğiniz şeyleri belki birkaç ayda, tabii ki abartarak söylüyorum, öğrenebileceğiniz bir yapı içerisindeyiz. Yani borsanın yükseliş dönemlerini sadece görenler şimdi borsanın gerçek yüzünü, sabredilmesi gereken taraflarını da öğreniyorlar. İşte böyle bir mecradayız. Fakat bilmemiz gereken temel şey şu.
Bunlar olduğunda, herkes karamsar bir noktaya geldiğinde, hiçbir şekilde yükselmez ve biz zararımızı çıkaramayız psikolojisi hakim psikoloji haline geldiğinde emin olun ki birileri toplayıp bir şeylere hazırlık yapıyordur. Ha bu şu demek değil, buradan alır yedi bin iki yüze de vurabilir. Bu ayrı bir şey. Ben burada teknik seviyeden ziyade işin mantığını, psikolojisini anlatmaya çalışıyorum. Doğru şirketler, güzel şirketlerdeysen e, ki bunların adlarını zaten daha önceki yayınlarımızda da kısmen ifade etmeye çalıştık. Aynı zamanda zaten birçok aracı kurum raporlar yayınlıyor. Özel birçok sektörde holding olsun, otomotiv olsun, gıda perakendecileri olsun, sanayi tarafında da e, bir sürü hepinizin ismini bildiğiniz çok önemli şirketler zaten iyi durumda. Enerji olsun. Bunlara dikkat etmek lazım. E tabi dedik ya piyasa mazeretini yaratır, bir haber akışı her şeyi değiştirir. Hep bunu konuşuyoruz. İşte Sasa'yı da biraz böyle kullandılar. Alark hissedarlarının da e, tabii ki hisse satışları vardı. E, Sasa'da üstüne tuz biber olunca e, burayı da tam böyle psikolojisi yatırımcının üç aydır artık çökme noktasına gelmişken bir son darbe olarak <laughs> açıkçası kullandılar. Bunlar piyasalarda bugün olan şeyler değil. Dün de oldu, yarın da olacak. İşte o yüzden diyoruz ya hep sektörel çeşitlilik ve ihtiyacın olmayan para ve son, sabır sonrasında da getiri. Teknik olarak baktığımızda buradan eğer e, kendini koruyup toparlanma başlarsa, özellikle dedik ya yedi bin yedi yüzlerin üstüne bir atsın, sonrasında e, bu endeks önümüzdeki haftalarda daha önce gördüğü zirveyi de görebilir. Hatta üzerine çıkabilir. Oralarda konuşuruz. Ha, ekstra bunu bozabilecek başka bir haber akışı vesaire oluşursa e, onu tekrar tabii ki gündeme alıp sizlerle burada paylaşırım. Ama e, teknik olarak belirli trendlere baktığımızda e, ve temel mantık olarak işte bir takım küçük de olsa e, para girişlerinin, sıcak portföy girişlerinin e, olduğu, e, hep konuşuyoruz. İşte endeksin dört aydır yaklaşık aşağı yönlü negatif bir performans sergilediği, birçok önemli majör hissenin e, ciddi düzeltmeler yaptığı ve üzerine iyi bilançolar açıkladığı bir yapı ve buralarda tabii ki artık sonuna e, kadar küçük yatırımcının e, nefesini kesecek hamlelerle tamamen psikolojisini bozma yönünde hareketler illaki olacaktır. E, gözlemlediğimiz kadarıyla buralardan tekrar bir en azından yedi bin dokuz yüz elli sekiz bin, sekiz bin yirmi bandına bir e, hareketi görebiliriz önümüzdeki günlerde e, tahminimce. E, oralarda kalıp kalamayacağını, geçip geçemeyeceğini tekrardan izleyip konuşacağız. Kademe kademe hep söylüyorum, bakmak gerekiyor. Belki oralardan tekrar bir aşağı güncelleme ve tekrar e, Ondan sonra bir yükseliş de mümkün. Ama netice itibariyle ben burada e, sizlerle bireysel yatırımcıyla çok grafik paylaşmayı doğru bulmayan biriyim. Temele bakmak lazım ve psikolojiyi anlamak lazım. Onu anladıktan sonra fiyat hareketlerini zaten çok umursamayacaksınız, yatırım yapacaksınız ve bu e, önümüzdeki süreçte size getiriler sağlayacak. Ama bu e, önemli bir trendin baktığımız zaman e, ta Mayıs'ta başlayan o yükseliş trendinin e, yukarıdaki dip noktasından döndü dün itibariyle. Bunu aşağı kırıp kırmayacağına bakacağız. Aşağıda tabii ki yine yedi bin dört yüzler vesaire var. Ama buralar artık destek bulup ilerleyebileceği noktalar gibi görünüyor. Ee, ekstra dediğim gibi bir haber akışı olursa tekrardan sizlerle paylaşırım. Fakat yine de temkinli pozitif yaklaşmak lazım. Ee, insanların gördüğüm kadarıyla psikolojisi bozuk ve umuda ihtiyacı var. O yüzden söyleyeceğimiz her şeyi bir kesin kural gibi algılayıp e, önemli hayaller kurmadan önce ayakları yere sağlam basan, piyasada her şeyin olabileceğini bilen bir yapıda yine e, anlattıklarımı algılamanızı e, öneriyorum. Fakat buralardan artık e, birkaç gün içerisinde önemli bir, e, önemli demeyelim ama tekrardan e, yeşil bir havaya bürünebilir piyasa kanaatindeyim. Bunu gözlemleyeceğiz. Bankacılık endeksi zaten bugün de güçlü ilerliyor. E, piyasanın geri kalanına baktığımızda dün Fed'in e, faizi sabit bırakması ve önümüzdeki yıl için e, ortalama e, yetmiş beş baz puan e, civarında bir faiz indirimi öngörüsünün e, güçlü bir şekilde e, masaya gelmesi e, insanlarda en azından bu diğer enstrümanlar için e, pozitif bir küresel çapta e, beklenti oluşturdu. E, orada da altın ve gümüşün onsunda biliyorsunuz birkaç gündür düzeltme vardı. E, yirmi iki ellilere kadar yanlış hatırlamıyorsam ons gümüş düşmüştü. E, ve yine bin dokuz yüz ellilere kadar ons altın düşmüştü. Buralardan bir toparlanma görüyoruz. Yeniden iki bin otuzlu seviyelerin üstüne geldi ons altın. E, gümüş tarafı da yirmi dört dolarların üzerine çıktı ons bazında. Fakat buralarda da yine teknik olarak iyi izlemek lazım. E, haber akışları anlık söylemlerle bozabilirler. Fakat genel orta vadeli trendi bozmaz. Altın ve gümüşte geçenlerde de söyledim. Düşüşler alım fırsatı olmaya devam edecek. Benim asıl beklentim iki bin yirmi dörtte e, değerli metallerle alakalı. E, yine arada yükseliş hareketleri, düşüş hareketleri görebiliriz. Bu da işin ayrı bir boyutu. Dolar T L yirmi dokuz sıfır dörtlerde kademeli bir şekilde, kontrollü bir şekilde ufak ufak bırakılıyor. Bunu da gözlemliyoruz. Fakat e, dünyadan bir örnek vermek lazım. Oradan da Türkiye'ye ve e, bence skandal olan bir şeye giriş yapacağız. Arjantin biliyorsunuz yeni bir yönetim geldi.
Yıllardır yine popülist politikalarla ilerleyen bir ekonomi orası. Çok yanlış yönetimler, yüksek enflasyonla boğuşulan, kur üzerinde yine oralarda da baskıyla müdahale edilen, kur her arttığında ücretlerin revize edildiği bir ekonomi. Yeni gelen yönetim dedi ki yüzde elli devalüasyon, kamu harcamalarını, projelerini, teşvikleri, sübvansiyonları kesiyoruz, durduruyoruz ve çok radikal bir yapıya doğru ilerliyorlar. Neden bu kadar radikalleşildi? Çünkü bugüne kadar hep popülist, popülist hareketler, I M F'den alınan paraların bile buhar olduğu bir ekonomi modeliydi. Şimdi alınacak dersler var dünyaya da bakılarak. Ee, bizler de yıllardır ne yapıyoruz? Faizi indirdik, enflasyonu düşüreceğiz zannettik, rezervleri sattık, müdahale ettik. Şimdi geldik kırka faizi çıkarmak zorunda kaldık. Hala <clears throat> kur belli bir noktada kontrol ediliyor. Bunu da gözlemliyoruz. E, ama bu politikaların e, sonuç vermediği dünya örnekleriyle de malum. Radikal hareketler e, gerekiyor. Bu önce şeffaflaşmayla mümkün. TÜİK birinci aşaması bu işin. Sadece faizle olmayacağını hepimiz biliyoruz. Ama bu da seçim dönemlerine girerken tabii ki tercih edilmiyor. Maalesef seçimler bittikten sonra asıl gerçekler gün yüzüne çıkılıyor, çıkıyor ve orada da çok daha sert hamleler, müdahaleler oluyor. E, Türkiye'yi de bekleyen tehlike aslında vatandaş açısından Mart seçimlerinden sonraki süreç. Bunu tekrar, tekrar etmeye gerek yok. Bir örnek olsun diye verdim. Ama asıl gündem şu. <clears throat> AK Partili milletvekilleri meclisin bahçesinde mangal partileri yapıyorlar. Ve bu iş on dört gün boyunca bu ziyafetler sürecekmiş. Ee, eski bakan Varank'tan tutun da birçok milletvekili e, oralarda çeşitli menülerle her gün ziyafetler verecek. Hepiniz görmüşsünüzdür sosyal medyada ya da ana akım medyada mangal partileri yapılıyor. Dünyanın hiçbir yerinde bence böyle bir şey yoktur. Yani sinirlenmek de istemiyorum ama ya bu büyük bir haksızlık. Ayıp. Yani en basit tabiriyle ayıp. Ya bu ülkede insanlar ucuz olsun diye içinde et olmayan yağ yoğunluğuyla dolu kıymaları almaya çalışıyor evine çocuğuna yedirebilmek için. Onu bile alamıyor. Kuru soğana muhtaç olmuş bir halk var. Pazar atıklarını evine götürmek zorunda kalan gözü yaşlı insanlar var. Çocuklarına yemek yedirmek zorunda. Açlık sınırının altında maaş alan asgari ücretli emekli var. Bütün ücretli kesim, sabit gelirli kesim vergilerin altında, yüksek enflasyonun altında ezilmiş. Gelecek kaygısı taşıyor.
Üniversite mezunu çocuklar iş bulamıyor ve sen çıkıp ülke bu durumdayken milletin oyuyla o meclise girmiş vekil mangal partisi yapıyorsunuz. Hiç mi utanmanız yok sizin? Siz bu kadar mı halktan koptunuz ya? Ya tamam kötü yönettiniz, ekonomi kötü, şu kötü, bu kötü de ya bu kadar da insanların gözünün içine soka soka etleri, mangalları, ciğerleri yapıp evine, çocuğuna et yediremeyen insanların gözünün içine sokarak bunu nasıl yapıyorsunuz? Bir de medyada paylaşıyorsunuz ya. E tabii şimdi yani vekilsin ama halkın vekili misin? Genel başkanlar listeleri hazırlıyor. Halk da gidiyor parti liderini sevdiği için ya da diyor ki ben atadan dededen bu partiliyim, buna oy veririm, başkasına oy vermem. Böyle oy veriyoruz tabii ki. Seçim sistemi bu olursa, halkın içinden çıkmazsa, iş adamı olursa, ne bileyim yıllarca siyasetten nemalanmak için e, siyasi kadroların içine giren çeşitli meslek gruplarından varlıklı insanlar girerse oraya, halkın sorunlarından bir haber bir şekilde yaşar. Ekmek bulamayan halkı umursamaz. İnsanlar evine ekmek götüremezken mangal partileri yaparlar meclisin bahçesinde. Ayıp. Ayıp ya. Yani insanın aklına öyle şeyler geliyor ki ya burada insan söyleyemiyor yani. Ya sizde hiçbir utanma yok. Siz nasıl vekilsiniz? İnsanlar ekmek bulamıyor ya. Şimdi seçim döneminde ben de halk, halkın da biraz kendini sorgulaması lazım. Çünkü ben hep söylüyorum, Türkiye'nin problemi ekonomik değil, sosyolojik. Halk takım tutar gibi parti tutarsa ben onu seviyorum, oy veriyorum. Hayır kardeşim. İdeolojin ne olursa olsun. Hangi gelenekten gelirsen gel. Seni yönetenlere seni iyi yönetsin, sana refah ortamı sağlasın, çoluğuna çocuğuna kaliteli bir eğitim sunsun, doğru sağlık hizmetleri, ulaştırma hizmetleri ne aklına geliyorsa bunları sana sağlasın diye oy veriyorsun. Her gün fakirleşiyorsun. Diyorsun ki e, vatan sağ olsun, ben gerekirse kuru, kuru soğan yerim. E, önemli olan vatandır. E, sen bunu söylüyorsun, tabii ki önemli olan vatandır da öyle bir durum yoktu ki sana böyle bir imaj yaratılıyor. Bak sen kuru soğan yerken millet mangal yapıyor orada. Millet mangal yapıyor. Şimdi soruyorum. Bunu söyleyip oy veren insanlara soruyorum burada. Kuru soğana razıyım diyordun. Bak gözünün içine sokuyorlar. Sen ekmek bulamıyorsun. Adam orada mangal yapıyor. Kadın orada mangal yapıyor. Keyifler yerinde. Yedikleri önlerinde, yemedikleri arkalarında. Lüks arabalar, lüks evler. Sen de kuru soğan yerim diyorsun. İşte sen halk olarak hakkını talep etmezsen kuru soğan yersin. O da gider gözün içine soka soka sen fakirlikle boğuşurken mangal yer, gözün içine sokar ve bunu böyle hiç çekinmeden afişe eder.
Buyurun. Ne istiyorsanız onu yaşıyorsunuz. Ama halkın geneli maalesef bundan etkileniyor. Ama ders olmaz. Çünkü bizim ülkemizde bir takım söylemler her zaman iş görmüştür ve siyasetçiler de halkın genlerini çok iyi biliyor. Okuyup araştırmadığımız için hep birilerinin bizim duygularımıza hitap eden söylemleriyle kararlarımızı aldığımız için bu noktadayız ülke olarak. Bu da halkın kendini sorgulaması gereken bir noktadır. Hiçbir yönetim tarihte halkına altın tepside ey halkım buyurun bunlar sizin haklarınız dememiştir. Halk talep etmiştir. Bu demokratik sistemde veya bu günümüz çağında bu talebi nasıl yerine getirirsin? Önüne sandık konuluyor değil mi? Senin karar alabildiğin tek yer bu ülkede sandık. İyi olana oy verirsin, iyi olmayana ceza verirsin. Nasıl verirsin? Oy vermeyerek. O zaman tercih senin. Bak Somali Cumhurbaşkanı'nın oğlu bizim kurye bir tane vatandaşımızı öldürdü. Yurt dışına kaçtı. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin kameraları tespit etti. Görüntüler medyada yayınlandı. İstanbul Büyükşehir Belediyesi şu an muhalefet partisinde olmasaydı o görüntüleri acaba görebilir miydik? Bunu da bir sorgulamanızı istiyorum. Meseleyi siyasi olarak değerlendirmiyorum. Kontrol mekanizması açısından. Muhal- siyasette mutlaka birbirini denetleyen iktidar muhalefet yapısı hep olmalı. Bugünün muhalefet iktidara geçtiğinde de onun karşısında güçlü bir muhalefet olmalı. Geçebilirse tabii. Yani onlar da kendi içerisinde hala bir e, uyum sağlayabilmiş, halka bir e, bir şeyler vaat edebilmiş değil. Şimdi her tarafa yanlışları söylemek zorundayız. Halka inmeden, halkın sorunlarıyla yüzleşmeden, miting yaparak ya da televizyonlarda halkın e, düşüncelerini değiştiremezsiniz. Gideceksin köy kahvesine, mahalle kahvesine. Ev ev dolaşacaksın. Sahada olacaksın. Bu iş böyle yapılır. Ama öyle masa başında ülke kurtarmakla olmuyor. Yani iktidarıyla muhalefetiyle bir yeniden e, bu ülkeye bir şey lazım. Bir aydınlanma lazım. Bu, bu şekilde olmaz. Birileri mangal partisi yapıyor. Sanki Norveç'teyiz, Danimarka'dayız. Ülkede herkes et yiyebiliyor. İnsan biraz utanır ya. Ya saklarsın değil mi?
Ya sen kendi evinde, barkında hepimiz biliriz. Bir mangal yapmak istediğinde bir insan ya komşusu geçerken ya yiyen var yiyemeyen var rahatsız olur ya insan. Veya bir işte restorana gittiğinizde dışarıda geçen birileri sana baktığında mahcup olursun. Sen yiyorsun o yiyebiliyor mu? Acaba imkanı var mı diye. Toplumda bizler böyleyken ya birileri oy alıp meclise giriyor, umurunda değil ya. Umurunda değil. İnsanlar ekmek alamıyor, ekmek. Sen nasıl mangal partisi yapıyorsun ve bunu böyle hiç çekinmeden gösterebiliyorsun? Git nerede ne yiyorsan ye kardeşim. Niye milletin gözünün içine sokuyorsun? Ama umurunuzda değil. Umurunuzda değil. Zaten meclise girenlerin hepsi varlıklı insanlar. İstisnaları var elbette. Halkın ne yaşadığından haberiniz yok ki sizin. Pazardan haberiniz yok ki, marketten haberiniz yok ki. Kira derdin, derdiniz yok ki. Altınızda arabalar, onun motorlu taşıtlar vergisini siz ödemiyorsunuz ki. Yakıtını siz ödemiyorsunuz ki. Arabaya cebinizden para verip almıyorsunuz ki. E nereden bileceksin? Değil mi? Meclisin yemekhanesinde en lüks yiyecekleri, kaç çeşit yiyecekleri yiyorsunuz rahat rahat. Nereden bileceksin işe giden insan öğlen yemeğinde cebinde parası var mı, e, karnı doyurabiliyor mu? Çoğu insan bu yemek kartlarını market alışverişlerinde kullanıyor. Gündüz yemek bile yemiyor ya bu ülkede. Geçinemediği için o yemek kartlarını kullanıyor. Evine, mutfağına bir şeyler alabilmek için. Bu ülkede sen gidip mangal partisi yapıyorsun meclis bahçesinde. Utanın. Yani utanın. Neyse, piyasaları konuşuruz zaten. Çok da uzatmaya gerek yok sevgili arkadaşlar. Piyasada su akar yolunu bulur. Yatırımcıysan bence korkacak bir şey yok. İlla ki yine düşüşler de olabilir. Doğru şirketlere geçiş fırsatları var. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sevgiler, saygılar.